Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir önceki HTML dersimizde sayfamıza nasıl tablo eklenir onu görmüştük. Şimdi ise tablo ayarlamaları nasıl yapılır onu göreceğiz. Gördüğünüz gibi border'a 1 yazdık önceki dersimizde. Border'a 0 yazdığımızda ne oluyor? Farklı değerler yazdığımızda ne oluyor? Onları göreceğiz. Öncelikle 0 yazarak başlıyorum. Gördüğünüz gibi 0 değerinde çerçeveler kalktı. Yani border değeri çerçevemizi belirlemekte. Tekrardan geliyorum. Border'ıma 5 yazıyorum. Kaydediyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir çerçeve oluşturdu. Bir de border dışında cell padding ve cell spacing var. Bunlar ne işe yarar? Onları görelim. Hemen kodlarını yazalım. Buna 50 değeri verelim. Kaydedelim. <clears throat> Gördüğünüz gibi yazılar arası mesafeyi açtı. Yani satırlarla sütunlar arası mesafeyi bu şekilde büyük kareler şeklinde açtı. Cell padding kodumuz. Bir de cell spacing kodumuza gelelim. Ona da eşittir 50 değeri verelim. Gördüğünüz gibi <clears throat> bu sefer de tek bir kare, büyük kare içerisinde, tablo içerisinde satır ve sütunları ele aldı. Peki şöyle bir şey yapalım. Cell padding'imize 1 verip cell spacing'imizi 50'de tutalım ki farkını görelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde de cell padding'e 1 verdiğimizde, cell spacing'e 50 verdiğimizde tablo içerisinde satır ve sütunları yani tam boyutuna göre ayarlayaraktan küçük dörtgenler şeklindeki aradaki mesafeyi tutuyor.